Arkadaşlar hepinize merhaba. Bu videoda en son şu floresan lambalarımızı falan tanıtmıştık Melon Sandbox'ta. Tanıtıyordum şeyleri. Şimdi sıra jeneratörde. Bunlarda böyle çok kalmayacağım. Jeneratör bildiğiniz işte şey veriyor. Etki. Elektrik üretiyor. Adaptör var. Bu adaptör ne için biliyor musunuz? Bakın şimdi. Adaptör şöyle bir şey aslında. Bakın şuradan göstereyim. Neyse arkadaşlar şu adaptörü geçelim. Relay diye bir şey var. Bunları ben çok bilmiyorum. Bu relay neymiş? Hemen öğrenelim. Relay içinde böyle elektrik olan bir şey. Bu voltmeter içindeki kaç voltla çalıştığını gösteriyor. Mesela bunun voltajını 5 milyara çıkarıp çalıştırınca bunu şey yapmak lazım. Niye olmadı? Bunun voltajını ölçüyor işte. Siz öyle anlayın. Bateri de bildiğiniz batarya işte. Bateri. Batarya değil. Son müzik aletlerimiz var. Bunun için ses açmam gerekiyor. Mesela dan dan dan. Tabii ses kapalı. Bir dakika. Şey açmam lazım. Ambienti aç. Niye olmuyor? Ambienti kapat. Böyle. Açtığınız o çalıyor. Kendiniz yapıyorsunuz ama. Flüt. Kendiniz yapıyorsunuz, buradan ayarlıyorsunuz. Rastgele yap. Böyle bir şey oldu. Böyle bir şey işte. Gitar var.
Böyle. Bir de saksafon var. Böyle. Böyle bir şey. Sonları piyano var. Böyle o da. Böyle bir şey. Şimdi bu mekanikler de böyleydi işte. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.